Bugün sizlere Zülfü Livaneli'nin Serenat adlı eserinde geçen Mardinli İlyas'ın hikayesini anlatmak istiyorum. Evet, hikaye kahramanımız Mardinli İlyas Habır. Bir gün Mardin'den çıkar, Roma'daki yakın akrabalarını ziyarete gider. Günlerce Roma'da kalır ve bu süre içerisinde akrabalarının evde olmadığı, yoğun şekilde çalıştığı günler evden kendi başına çıkar ve Roma sokaklarında dolaşır. Etrafı tanımaya, insanları keşfetmeye çalışır. Yine böyle bir gün gezerken karşısına muazzam, enfes görüntüsü olan park gibi ama park da değil, çok anlam veremediği bir yer ilişir. Orayı merak eder ve oraya gider. Kuşlar, ağaçlar, bitkiler, göller, çok harikulade güzellikleri olan bir yerde mezarlıklar bulunur. Buraya kadar evet, her şey olabilir, normal. Fakat İlyas'ın gözüne mezar taşlarındaki sayılar ilişir. Bazısında yedi, bazısında on üç, bazısında yirmi yedi gibi böyle sayılar yazar. Bu sayılara bir mana yüklemeye çalışır. Dünyada yaşadıkları gün sayısı olsa hepsinin küçücük bir bebek mezarlığı olması gerekiyor bakılan sayılara göre der. Ve eve döndüğünde bu gördüklerini akrabalarına da anlatır. Akrabalarının da çok dikkatini çeker ve ertesi günü işlerinin olmadığını, tatil olduğunu, gidip bunu oranın bekçisinden öğreneceklerini söylerler ve hep birlikte ertesi günü o mezar taşlarının olduğu yere giderler. Bekçiye bu sayıların anlamını sorduklarında aldıkları cevap şu olur. Burası özel bir mezarlık. Bu mezarlığa gömülecek olanlar önceden vasiyet ederler. Bu dünyada kaç gün mutlu oldularsa o sayıyı mezar taşlarına yazdırırlar. Kimisi yedi, kimisi on beş, kimisi otuz ama, ama biliyor musunuz elli ikiyi henüz geçen olmadı der. Olay böyle çözüme kavuşturulur. O sayıların hikmeti anlaşılır. Bizim İlyas da Mardin'e döner. Çok ama çok uzun bir ömür yaşar.
Ve hastalanıp yatağa düştüğünde evlatlarını yanına çağırır. Ben öldüğümde mezar taşıma şunları yazdırın. İlyas Habır gitti, anadan doğma kabre girdi. Evet, o uzun ömründe tek bir gün mutlu olmamış. Mutlu olmaktan kastım gülüp eğlenmek kesinlikle değil ama varlığımızı sorgulamak, varlığımızı bu dünyada tam anlamıyla hissetmek, gerçekten yaşadığımız günleri anlamlı kılmak, bu konuda dertlenmek. Belki bütün mesele bu aslında. Selam olsun bizi bilenlere. Hoşça kalın.